ArchKitchen'da merdiven yerleştirmek için yapmamız gereken şeyler. Öncelikle görevler, tabi application, uygulamalardan. Şimdi bu merdiven normal şartlar altında ArchKitchen'daki mutfak araçları içerisinde yer almıyor. Bunu ArchKitchen'ı genişleterek, yani uygulamalardan, applications'tan MicroStation'a geçerek sağlayacağız. Bunu yaptıktan sonra Tools'ta task görevleri açıyoruz. Daha sonra görevlerde daha rahat çalışabilmemiz için ya da şart değil, bu şekilde de yapabiliriz. Burada bakın görevlerde, görevleri şöyle alalım. Görevlerde görevleri daha rahat görmek istiyorsak Workspace'te tercihlerde, Preferences'ta Task Navigation'da Toolbox'tan Dialog'a geçebiliriz. Bu şekilde pardon, evet. Burada Architecture'ı, yani mimari bölüme giriyoruz. Evet, bu şekilde daha rahat görebiliriz. Şimdi görevlerde tabii burası çok mimarinin bütün alanlarını içerdiği için çok farklı şeyler var. Birbiriyle ilintili şeyler var. Ve her şeyde tabii çok fazla detayı var. Ama bunları böyle bir videoda anlatmak mümkün değil. Burada konu sadece merdiven olduğu için çok spesifik bir bölümüne girelim. Place Stair'ı açıyoruz ki konu merdiven olduğu zaman aslında çok farklı tipte merdivenler, yürüyen merdivene kadar seçenekler söz konusu. Ama burada verilen örneği de dikkate alarak, yani örneği de şuradan tekrar bakacak olursak böyle bir tek parça düz iki katı birbirine bağlayan bir merdiven söz konusu burada. Böyle bir merdiven yapabilmek için yapılması gereken Place Stair seçeneğine girmek ve karşımıza bir bar, bir çubuk çıkacak. Bunu bu şekilde aşağı yerleştiriyorum. Veya yukarıda yerleştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Çalışma esnasında yer kaplamaması açısından. Şimdi burada merdiven tipleri var. Common.
Bu şekilde bizim işimizi görecek bir seçenek. Soldan sağa bu çubuğu şöyle incelersek burada klik ettiğimiz zaman merdivenin özellikleri, bütün özellikleri ama çok çok fazla detaylıdır bunlar. Bunların hepsini öğrenmenize gerek yok. Onun bir yanında stair alignment, yani yerleştireceğimiz merdivenin duvarın yanına yerleştirirken hangi noktasından yakalayacağımız, yani snap noktasını seçmemizi sağlayan bir seçenek. Buradaki örneğe göre biz right base, sağ altından seçmeliyiz. Daha sonra width genişliği 900 1000 neyse önümüzdeki örneğe göre. Tabi burada atladığımız bir yer oldu. Stair configuration var. Yani bakın burada tipler var. Bunu da elinizdeki örneğe göre seçeceksiniz. Tekrar devam edelim. Genişliğine girdik. Yüksekliğine giriyoruz. Bizim duvar yüksekliğimiz 3000 olduğu için biz 3000 tercih ediyoruz. Evet, bu kadarı yeterli. Ve daha sonra bakın bu şekilde merdiven zaten sahneye geliyor. Sizin yapmanız gereken duvarın uygun noktasına klik ederek onaylamanız. Tabii açıyı da bu şekilde sonradan veriyoruz ve bitiriyoruz. Bu şekilde merdivenimizi yerleştiriyoruz. Yerleştirilen bir merdivende daha sonra değişiklik yapmak da mümkün. Merdivenin tüm parametreleri değiştirilebilir. Baştan da girilebilir. Bunlara burada girmiyoruz. Ama şöyle açalım. Bakın bütün merdiven araç kutusunu bir toolbox olarak bu şekilde açıyorum. Burada Modify Stair seçeneğiyle de daha sonra merdivene tıklayarak merdivenin yüksekliği, genişliği, basamak adedi gibi seçenekleri değiştirebiliriz. Yani burada yapılması gereken şey bundan ibaret. Ama hani daha başka merdiven tipleriyle ilgili uygulama yaparken muhakkak daha fazla seçenek karşınıza çıkacaktır. Daha sonra değiştirme seçeneğini de kullanabilirsiniz.
Başka tiplerde başka farklı parametreleri de elbet girmek gerekecektir.